Aha bak açtı güzel.
Ha.
Bravo.
Ay Ahmet Deniz'imden Allah razı olsun arkadaşlar. Ahmet Deniz'im benim torunum. Kızımın oğlu. Şey bu şeyi bana neydi? Tribotru.
Tripod.
Tribot. Tribotu Ahmet Deniz'im aldı, hediye etti bana.
Altını açmıyorum patlıcanı.
Ona teşekkür ediyorum. Allah'ım ne murazı varsa versin diyorum. Bak kumandayla açıp örtüyorum arkadaşlar. Artık modern çağa girdim yani. Şimdilik yemeğim pişiyor. Bak böyle tezgahımızı tertemiz ettik kızımla ikimiz. Yemeğim de pişiyor. Üstüne şeyi kattım. Dolma taşını. Şimdi kızımla bir kahve molası arkadaşlar. Bu divanları buradan çektim. Yağmur yağdı ya bugün. Artık bundan sonra böyle.
Çekmedi
Arkadaşlar. Bak Adana'mızın limonlarına, portakallarına. Limonlarımız maşallah rengi açıldı yağmuru görünce. Allah'ım gerisi devamını arkadaşlar. Bak sütçümüz de yakın orada. Sütümüzü alıyoruz, yoğurdumuzu çalıyoruz. Böyle. Çiçeklerim arkadaşlar. Şimdilik mutfakta kapatayım arkadaşlar. Devamı yemek piştikten sonra.